Evet, Kuruçeşme Arena otel olacak dedik. Birkaç ay içinde müziğin yerini orada inşaat gürültüsü alacak. Butik otel yapımı için satılan arazide peki daha önce nasıl bir yapılaşma vardı? Profesör Doktor Sinan Genim Kuruçeşme Arena'nın geçmişini CNN Türk'e anlattı.
İstanbul'un Kuruçeşme semtindeki bu arazinin tarihi çok eskilere dayanıyor. 1919'a kadar bu bölgede konaklar ve yalılar vardı. Ancak o tarihte çıkan bir yangın konak ve yalıları yok etti. Arazide yerleşime uygun ev kalmadı. Bir süre boş kalan arazi uzun yıllar kömür deposu olarak kullanıldı.
Benim çocukluğumda herhalde 1930'lardan başlayarak işte 84'e kadar burası kömür deposuydu. Zaten Boğaz vapurları çoğunluğu kömürle çalıştığı için İstanbul'un kömürü de oradan dağıtılırdı.
80'li yıllara kadar kömür deposu olarak kullanılan arazi bir dönem otopark olarak işletildi. 1984'te yeniden düzenlendi. Konser ve festival alanı olarak kullanılmaya başlandı. 28 yıl boyunca yurt içi ve yurt dışından gelen starlarla on binlerce konuğu ağırladı. Ve geçtiğimiz günlerde Kuruçeşme Arena butik otel olmak üzere 120 milyon TL'ye satıldı.
Bence doğrusu bu devirde bu kopyaları yapmak yerine orada çünkü turizm alanı arsanın %35'ine 11 metre 3 kat 11 metre yüksekliğinde, doğrusu çağdaş hem de yani bir konut olarak yapılmış bir yapının otel olarak kullanma da fonksiyonunda çok sıkıntılar çıkıyor. Onun yerine bence yeni ama Boğaz'ın silüetine yakışır. Bence İstanbul için büyük bir kazanç.
Türkiye heykel sanatında